AK Parti yerel seçim hazırlıklarına başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün Merkez Yürütme Kurulu'nu toplamıştı. İzlenecek yol haritası ile ilgili önemli kararlar alındı o toplantıda. Hem yerel seçim süreci hem de olağanüstü kongre takvimi konuşuldu. Çizilen yol haritasının özeti girmedik köy, dolaşılmadık mahalle kalmayacak.
Neler gördük neler, baştayken gölgeler, değişti dengeler. Doğruya doğru. Asla pes etmedik, terk edip gitmedik, hakkı çiğnetmedik. Doğruya doğru.
Kapı kapı dolaşmak mecburiyetindeyiz.
Talimatı alan AK Parti kadroları harekete geçti bile. 263 milletvekilinin de aralarında bulunduğu heyetler Ağustos ayı sonuna kadar 18.210 köy, 32.119 mahalleyi ziyaret edecek.
Partimizin seçimlerde aldığı sonuçların il il, ilçe ilçe, sandık sandık değerlendirmesini ayrıca yapacağız.
AK Parti çoktan sahaya indi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlık ettiği Merkez Yürütme Kurulu toplantısında yol haritası netleşti. İllere ve milletvekillerine gönderilen genel seçimlere dair değerlendirme tablosunun sonuçları Erdoğan'a sunuldu.
Nerede rehavete bağlı gerileme var? Nerede gayrete bağlı ilerleme var? Hepsini ortaya dökeceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan genel seçim sonrası başlattığı il ziyaretlerini arttıracak. Erdoğan'ın 15 Ağustos'tan sonra en çok oy aldığı Sincik, Gerger, Kahta ve Samsat'a gitmesi bekleniyor.
Bu meseleyi bitirene kadar en küçük bir rehavete, boşluğa meydan vermeden aynı azim ve kararlılıkla çalışmayı sürdüreceğiz.
Şehir buluşmalarına ağırlık verilecek. Kabine üyeleri, MYK ve MKYK üyeleri de sahaya inecek. Deprem bölgesi de unutulmayacak.
Ağustos ayı içerisinde yürütülecek bir diğer önemli faaliyet yerel seçimlere doğru giderken teşkilat yapılanması olacak. İl ilçe teşkilat başkanları belediye başkanı adaylıkları için 24 Ağustos'a kadar istifalarını verecek.
İlk etapta 23 ilçe başkanının değiştiği AK Parti'de yerel seçimlere kadar mevcuttaki 973 ilçe başkanının dörtte biri değişecek. Değişim esnasında adaylık talepleri, performansları ve yönetim takviyesine ihtiyaç duyulup duyulmadığına dikkat edilecek. AK Parti'nin hedefi adaylarını yıl bitmeden kamuoyuna tanıtmak.
Bizim aday sorunumuz zaten yok. Neredeyse her ilde bu iş yapacak. 5'in üzerinde arkadaşımız var. Onlar içinden inşallah en doğrusunu kurul neticesinde Cumhurbaşkanımızın önderliğinde bu kararları veriyoruz.
7 Ekim'de yapılacak AK Parti 4. Olağanüstü Büyük Kongresi için de hazırlıklar sürüyor. Ankara Arena Kapalı Spor Salonu'nda gerçekleştirilecek kongrenin startı 5 Eylül'de toplanacak Merkez Karar Yönetim Kurulu toplantısında verilecek. Kongrede 1560 delege partinin genel başkanını ve yetkili organlarını seçecek. AK Parti'nin vitrini değişecek.
Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.